Yol vermez ki yüce dağlar geleyim, geleyim de gül yüzünü göreyim. Yol vermez ki yüce dağlar geleyim, geleyim de gül yüzünü göreyim. İste canım uğrunda can vereyim. Bu gönlümün cananısın canısın. İste canım uğrunda can vereyim. Bu gönlümün cananısın canısın. Deleyim mi Ferhat gibi dağları, çalayım mı dertli dertli sazları? Deleyim mi Ferhat gibi dağları, çalayım mı dertli dertli sazları? Yolayım mı uğrunda bu saçları? Bu gönlümün cananısın canısın. Yolayım mı uğrunda bu saçları? Bu gönlümün cananısın canısın.